Velhasıl sözümü çiğnediler. Yani ben bir türlü mani olamadım, durduramadım. Zemzem de oğlanla birlikte hareket etti, ona uydu. Yani dolayısıyla işte bugün yüzükleri taktılar. Bir şey demeyecek misiniz? Mine kızım bari sen bir şey söyle.
Aman Veysel Efendi. Tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş. Ne yaparlarsa yapsınlar. Ayrıca Tuğrul'un da o kadınla nereye gittiği belli oldu.
Hayriye Hanım siz beni çok iyi biliyorsunuz. Çok iyi tanıyorsunuz. Ben laf benim ağzımdan bir defa çıkar. Ama inanın oğluma söz geçiremiyorum. Oğlumu tanıyamaz oldum. Oğlan resmen zehirlendi sanki. Bakın iş işten geçmeden gelin hep beraber el birliğiyle şu işi...
Gerekmez Veysel Efendi. Allah herkesin çarşısını pazar etsin. Sen de fazla yorma kendini. Olan olmuş.
Tuğrul Bey de çiftliğe gidip geliyormuş 2 gündür. Yani şey diyecektim işte böyle yardımcı, yardım falan lazım mı? Lazımsa ben yani işte çiftlikte, mandırada.
İşlerle bizzat oğlum ilgilenecek. Yeni bir ekip kuruyor. Genç, dinamik, profesyonel. Yani sana ihtiyacımız yok Veysel Efendi.
Ay ben bir kahve alacağım kendime. İsteyen var mı?
Aa yok. Akşam içince benim uykum kaçıyor.
Ben de müsaadenizi rica edeyim o zaman. Kusura bakmayın rahatsızlık verdim.
Güle güle Veysel Efendi.
Sen bir şey demeyecek misin Mine kızım? Evleniyorlar diyorum.
Ne diyeyim? Mutluluklar.
Hemen böyle vaz mı geçeceksin? Mine kızım bak, eğer biz ikimiz el ele verirsek Murat'ı döndürebiliriz, aklını başına getirebiliriz bu yoldan ha? Hem bence sevdanın peşini bırakma kızım. Ben seni çok iyi biliyorum, tanıyorum. Sen şu an kahroluyorsun, biliyorum.
Amma zorladım be Veysel Efendi. Bırak neyse ne olmayacak işte.
Kahyalık da gitti. Tabii sen çok üzüldün şimdi. Bak ne diyeceğim. Ben sana para versem, gidip kendine 3-5 davar alsan filan. Ha? Ne dersin? Olmaz mı? Bak bence iyi fikir. Hadi bir düşün sen.
Aradı mı Veysel Efendi? Yok. Arar, arar. Vazgeçmez o. Kaçırdı tabii koca serveti. Sabahlar olmaz artık ona. <sighs> Ya bir de gelip anlatıyor ya. Güya puan toplayacak. Ben seni dünür olarak alır mıyım be? Sen ancak Suzan'ın dünürü olursun. Herkes layığını buldu.
Nasılsın hayatım? Hoş bulduk.
Ha?
Bunu vereyim sana. Günaydın sevgili ablacığım. Nasılsın canım?
Günaydın.
Mua, mua.
Ay ay ay.
Nasılsın Hayriye Hanımcığım?
Teyzeciğim benim bir tanecik
Canım.
Günaydın.
kıymetli teyzem nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Hangi rüzgar attı sizi buraya? Hı?
Ay ablacığım nasıl özledim sizi. Hadi toplayın eşyalarınızı bize geçelim de dersin.
<laughs> Hadi oradan. Öğrendiniz tabii serveti kaybetmediğimizi. Onun için geldiniz değil mi? Hı?
Sahi mi ya? Öyle bir şey mi oldu?
Aa.
Anneciğim sen biliyor muydun bunu?
Hayır benim hiçbir şeyden haberim yok oğlum.
Ya,
Abla sen ciddi misin?
ciddiyim.
Ay nasıl sevindim anlatamam ya. Ah bak müjdeli haberin üzerine gelmişiz Fuat, görüyor musun? Fatoş'cum bana bir kahve yapar mısın canım? Sohbete malzememiz bolmuş, haberimiz yokmuş.
Ya canım kuzenim Mineciğim nerede?
Aa, yukarıda, odalarındalar. Onu da mı tebrik edeceksiniz?
Ay yok yok, bizim bir işimiz var da aramızda. İzninizle.
Ay nasıl sevindim biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet.
Kuzen ne haber ya? Oo, bu ne güzellik böyle.
Ay ne var Fuat, hadi kısa kes.
Hiçbir şey yok. Ben öyle takılırız diye geldim.
İşim var canım, tamam?
Ya kuzen ben de geleyim. Ha, bak film için yardımcı olursun bana, öyle anlaşmıştık.
Ay fikrimi değiştirdim.
Ya hayda kuzen söz verdin bana. Bak senaryo çok güzel gidiyor. Yardımın lazım.
Ay Fuat Allah aşkına işim gücüm var benim, hadi bırak.
Ya kuzen bak ben de geleyim. Sesimi soluğumu çıkarmam söz ver. Ya çantan gibi düşün beni ya. Çantan gibi düşün. Öyle yanında dururum. Sen nereye ben oraya.
Fuat'cığım işim gücüm var diyorum. Hadi çekil. Allah Allah.
Ya sen çok şüpheli davranmıyor musun ama Mineciğim ya? Oğlum Fuat. Dev büyük bir hikaye var burada. Koş buna yetiş.
Evet abi ya. Vallahi dönüyorum ben İzmir'e. Aldım bileti işte. Bir saat sonra bineceğim. Artık akşama görüşürüz. Vallahi İso bitti ya. Vallahi müzik işleri falan filan. Artık bilmiyorum ki İsmail. Yani kuru yemişçi mi açarım, ne yaparım, manav falan olurum herhalde. Aynen aynen İso. Gelince anlatırım ben sana uzun hikaye ama ben bu hayatta yapayalnızmışım onu anladım vallahi kardeşim. Boş ver. İso bir kapatsana, bir alttan sürekli bir telefon çalıyor. Arayacağım ben seni. Alo. Evet, Fettah ben, ta kendisi buyurun. Allah Allah. Gerçekten benim mi ya? Hayır, şaka değil. Tamam, tamam teşekkürler. Tamam geliyorum ben tabii. Tabii sağ olun. Allah Allah.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.